Merhaba sevgili balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Arkadaşlar umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Sevgili balık burçları, öncelikle on altı Mayıs'ta Merkür Retrosu bitiyor sevgili balıklar. Ee, bunun müjdesini vermek istiyorum. Çünkü Merkür Retrosu sizlerin üçüncü evinde gerçekleşmişti. Ne zaman? yirmi bir Nisan'da başladı. Tabii ki artık on altı Mayıs'ta bitecek. Yani bu üçüncü evdeki bu Merkür Retrosu yakın çevreniz, kardeşiniz, kuzeniniz de dahil iletişimde zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Bir de ticari konular, kısa seyahatler, arabanız varsa ticari arabanızla ilgili sıkın, sıkıntılar, satışlar, satış pazarlama, pazarlamasıyla ilgili konularda arkadaşlar zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Bunlar artık arkadaşlar hızlanacak. Yani hayatınızdaki iletişim aksaklıkları, ticari konulardaki aksaklıklar artık arkadaşlar e, hızlanıyor. Güzel gelişmeler olacak. En önemlisi sevgili balıklar, hemen ertesi gün on yedi Mayıs'ta bolluk, bereket, şans gezegenimiz Jüpiter Boğa burcuna geçiş yapacak. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar bir yıl arkadaşlar üçüncü evinizde transit edecek. Bu ne demek? Bolluk, bereket diyoruz. Genişleme, büyüme diyoruz. E, çok güzel fırsatlar sunacak diyoruz Jüpiter. Demek ki üçüncü evinizde ticari konularda, eğitim hayatınızda belki de eğitim alıyorsunuz. Güzel gelişmeler, şanslı fırsatlar, yakın çevremle, ilet, kardeşimle, kuzenimle ticari konularda belki işler yapacağım. Bu konularda sizlere büyüme, e, fırsatlar, şanslar getirecek diyebilirim. Kariyerinizle ilgili, e, statünüzle ilgili, e, mesleki konularda işle ilgili arkadaşlar güzel gelişmeler sunacak diyebilirim. Sevgili e, balık burçları, e, bu Boğa Jüpiter transitimiz yaklaşık bir yıl. Umarım sizlere şans, bolluk, bereket, aşk, çok para ve sağlık getirsin. Sevgiyle kalın.